Bel kayması ameliyatı için öncelik kanalın kaymış yerdeki darlığının açılmasıdır. Önce bunu açarız. Ondan sonra sinirlerin çıktığı kanalcıkların, foramen deniyor bunlara, onların açılması ameliyatı yapılır. Omurilik kesisi ve sinirler geçtikleri kanal ve kanalcıklarda gevşetilir. Ama tabii kaymış bir bel hareketli demektir aynı zamanda. Onu tutan bir şey yok. Onu bir şekilde stabilize etmek, yerinde oynamadan durmasını sağlamak gerekli. Bunu sağlamak son teknolojimiz sayesinde çiviler ve vidalarla, pedikül vidası denilen vidalarla mümkün oluyor. Arkadan omur kemiklerinin içine hastanın hiç canını yakmadan, ileride canını yakmadan, yani durmasının ağrı yapmayacağı şekilde vidalar yollanıyor. Yolladığımız vidaları arkadan çubuklarla, kurşun kalem kalınlığında çubuklarla birbirine birleştiriyoruz. Ve sıkıştırdıktan sonra o belin kaymış bölgesi hem kayma geri alınıyor hem de bir daha kaymaz hale getiriliyor. Tabii vidalar ve çiviler uzun süre dayanacak durumda değiller. Teknolojimiz ne kadar ileri olursa olsun biliyorsunuz birçok cihazda, alette, makinede metaller metal yorgunluğuna uğrayıp zamanla aşınıp kırılabiliyor. İleride yıllar sonra olabilecek böyle kırılmalara mani olmak için de kemiklerin birbirine kaynamasını sağlayacak şekilde de müdahale ediyoruz. İleride bu kırılmış vertebralar, birbiri üstünden kaymış vertebralar vidalara yüklenmeden kaynadıkları için, birbirlerine kaynadıkları için kendi ağırlıklarını kendileri taşır hale geliyorlar. Dolayısıyla ileride vidalar yerinden sıyrılsa çıksa, çubuklar kırılsa bile artık yükü kemik taşıdığı için hasta bir zarar görmüyor.